Hayat gülünce çok güzel.
Ay ne oldu, denizden mi çıktım? Denizden çıktım tabii. Geri zekalı. Şimdi bu koridordan dümdüz ilerlersek kekolarla karşılaşırız. Keko mu? Benim evim güzel evim. Ay. İşte o da dediğim budur be baba. Yat yatağa uzan. I am go to the sleep. Sabah olur ki. Dayı ne diyorsun? Niye bakıyorsun lan? Videoyu burada durduruyorum. Şu sol alttaki abone tuşuna basmamışsın. Dostum görüyorum çünkü. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Videoya devam edelim. 3, 2, 1. Yapmadın mı? Gerçekten mi? Video bitti o zaman, bye.